Peki Ali abicim.
Ne oldu? Deniz Çakır geldi de ben mi kaçırdım?
Deniz Çakır'a geçelim. Aynen tam konuya gelmişken o görüntüleri bir verelim mi arkadaşlar? Biz de ya da önce bir hemen olayı hatırlatalım. Herkes de biliyor gerçi ama ne olmuştu? Zorlu AVM'de Deniz Çakır'la başörtülü üniversiteli genç kızlar birbirlerini suçlamışlardı. Güya Deniz Çakır kızların iddiasına göre kızları ya Arabistan'a gidin bu başörtüsüyle burada ne işiniz var demişti. Deniz Çakır da diyordu ki hayır, bilakis onlar beni içki içtiğim için orada yadırgadılar, içki içilen bir yerde.
Evet. Masa değiştirdiler.
Evet, masa değiştirdiler, onlar beni taciz ettiler. Her iki taraf da birbirini taciz etmekle suçlamıştı. Ama şikayetçi olan başörtülü kızlar oldu adli mercilerde. Önce bir takipsizlik kararı çıktı Ali abi, değil mi?
Evet.
Niye çıktı bu takipsizlik kararı önce? Yeterli delil yoktu.
Evet, yani deliller ortaya iddiaları ispatlayacak deliller çıkmadı. Deniz Çakır'ın cep telefonunun incelenmesine rağmen yani orada olayın tanıkları, garsonları dinlenmesine rağmen ama sonuçta bir üst mahkemeye itiraz ettiğin zaman savcılığın bu konudaki takipsizlik kararını bir üst mahkemeye götürebilmeniz için yeni bir delil ortaya koyması lazım. O gün de söyledim. Demek ki yeni bir delil ortaya kondu. O yeni delilde biraz çok net bazen sesler geliyor. Ama bir güvenlik kamerasından evet bir video var.
Mekanın güvenlik kamerasını sabah Günaydın ekibi ele geçirdi, onu yayınladı.
O videoda olayın tam Deniz Çakır'ın anlattığı gibi seyretmediği anlaşılıyor.
Şimdi oradaki çelişkiyi de verelim.
O videoyu yayınlayamıyor muyuz?
Verelim videoyu bir taraftan arkadaşlar. Şimdi genç kızlar diyordu ki Deniz Çakır bizi taciz etti. İş öyle bir boyuta geldi ki kalktı bizim fotoğraflarımızı çekti. Deniz Çakır da dedi ki ne münasebet, biz kendimizin fotoğrafını çekiyorduk, onlar onları çektiğimizi sandı.
Evet. Evet.
Şimdi bu bilgi önemli. Bakın ekranın sol üst köşesinde eli görünen şu anda Deniz Çakır. Sol üst köşeye bakın. O sol masada oturanlar onlar. Şimdi o başı şapkalı arkadaşı karşıda oturuyor. Deniz Çakır'ın yanında bir arkadaşı var. Deniz Çakır da ara sıra elleri giriyor sol köşede. Şimdi dikkatle o sol köşeye bakmanızı rica ediyorum.
Evet.
Ayağa kalktı. Elinde telefon.
Evet. Şu anda elinde telefon masadaki değil de arkadakileri çekiyor ama sonuçta bakın mı diyor, bunda bir fotoğraf yok mu diyor.
Arka masayı çekiyor.
Öyle bir şey de var.
<laughs> Verin sesi arkadaşlar. Siz yayına veriyor musunuz? <coughs> Bizim sesimiz gidiyor mu yayına? Şimdi Ali abi çok iyi dinledim ben burada ne geçiyor. İzleyicilerimiz tekrar tekrar dinleyip anlayabilirler ama söyleyeyim. Şimdi Deniz Çakır'ın bariz bir şey var Ali abi. Arkadaşı fotoğraf çekmesini önlemeye çalışıyor.
Evet.
Yani orada bir şey var. Sonra o ses geldiği yerde arkadaşı gidiyor yan masaya. Deniz Çakır yok. Onun sesi de yok orada.
Evet.
Ve diyor ki bakın telefonda sizin fotoğraflarınızı sildik yok diyor. Telefon sildik yok diyor.
Sildik diyor. Evet.
Böyle özür işte hani bakın telefonda fotoğraflar yok sildik diyor. Belli ki bir şey yani sen ne anlıyorsun buradan? Belli ki ne olmuş.
Şimdi sildik diyorsa normal şartlarda savcının bilişim suçlarında o silinen görüntüleri de bulacak teknik elemanlar var bilişim suçlarında. Onu araştırması lazım. Yani telefona baktığı zaman görseller arasında galeride ya da videoda ya da fotoğraflarda yoksa bile <coughs> silinmişse silinmişlerden de silmedilerse bulunur.
Ali abi bulunamasa bile fotoğrafın çekildiği bariz değil mi artık yani?
Evet.
Hani diyelim bulundu ya da bulunmadı.
Ama fotoğraf ya sonuçta bu tarafların iddialarından hangisinin karar vereceğini artık Türk yargısı belirleyecek. Artık top yargıda. Yani bunu ne demek istiyorum? Bir iddia ortaya attı genç kızlar.
Aha.
İddialarını ispatlamak için mahkemeye delil sundular. Mahkemede bu delili iddialarını destekler yönde kabul etti ve yargılama başlayacak. Ha, söylediklerinde Deniz Çakır'ın yaptığı açıklama gibi bir hoşgörü var mı? Ben Deniz Çakır'ın mahkeme sonrası bir sanatçı duruşu tanımlamıştı. Her görüşten başı açık başı kapalı herkese eşit mesafede durulması gerektiğinden ben sanatçıların onu yapması gerektiğini düşünenlerdenim. Hiçbir sanatçı sevenleri arasında, hitap ettiği kitle arasında ayrım yapmamalı. Sevmeyenleri bile olsa insanlar arasında dünya görüşü farklı diye ayrımcılık yapmamalı.
Şimdi Ali abi bu görüntüleri Deniz Çakır'ın tepkisini gördün mü? Sosyal medyada bir açıklama yaptı kamuoyuna duyurudur diye. Bu görüntülerin çıktığı gün yaptığı bir açıklama var. Hemen birkaç satır başını paylaşabilirim. Deniz Çakır diyor ki, hakkımdaki haksız ve tek yanlı suçlamaların ortalıkta bir cadı kazanı kaynatmaya yönelik olduğunu düşünüyorum. Bugün basına ve sosyal medyaya yansıyan haberlerde bu görüntülerin çıktığı günden bahsediyor. Yine şikayetçi görünen kişilerin ilk günkü isnatları, tek yanlı beyanları yeni bir şeymiş gibi ve sansasyonel bir üslupla sunuluyor.
Ben basının görev ve hakları kadar sorumlulukları da olduğu kanısındayım. Bunun yanında her şeyden önce biraz insani, vicdanlı ve insaflı, gerçeklerin dışına çıkmama özeniyle tüm bunların toplamından çıkacak biraz gazetecilik etiğine uyulması talebim var. Bırakalım yargı gerçeği bulma görevini kimseden etkilenmeden yansız bir şekilde sürdürsün. Basın çatışma ve gerginlikler yerine gerçek ve hukuktan yana olsun dedi.
Evet, yani bu yayınlarda bir tavırlı yayın olduğu net. Ama sonuç itibariyle burada artık top yargıda yargı verecek kararı mahkemeyi etkileyecek yayınlarda yapmamak gerekiyor.
Ama bu görüntüleri yayınlaması bir gazetecilik başarısı değil midir Günaydın'ın?
Yani
Bu görüntüler ele geçmiş.
evet, ben ona bir itiraz etmiyorum. <coughs> Haberi objektif olarak vermek var.
Ama gördünüz mü nasıl suçluymuş?
Evet, yani peşin peşin suçlu ilan etmek başka bir şey.
Alt metniyle değil. Anladım.
Dolayısıyla o zaman dördüncü kuvvetin yargının yerine kendini koyması olur bu. Bizim görevimiz denetim.
Bu arada Ali abi, savcılığın kararını bozmasında etkili iki ifade var. Hemen onlardan da birer cümle bahsedeyim. Kim onlar? Garsonlar. Orada çalışanlar. Onların ifadelerini gördün mü?
Gördüm ama ben artık günümüzde bu sonradan şahit olanların çok sağlıklı tanık olmadıklarını birkaç kez mahkemeye gittim ve gördüm. Yani resmen yalancı tanıklar bile olabiliyor. Ben öyle söylemek zorunda kaldım diyenler olabiliyor. Umarım yargı onlar da doğru söylüyordur. Çünkü orada yemin ediyorlar kutsal değerler üzerine. Yani o nedenle karakolda doğru söyler, mahkemede şaşar deniyor ya. Sonuçta karakolda başka, mahkemede başka söyleyenlerin altında yatan, karakolda yemin etmiyorsun ama mahkemede hakim şahitlere yemin ettiriyor.
Şimdi uzun uzun okumayayım ama her iki çalışan da, birisi şube müdürü, biri operasyon müdürü, başörtülü kızların haklı olduğunu söylüyorlar. Bunu söyleyeyim. İfadeler böyle geçmiş. Ali abicim, Deşifre Haber programındayken bir haber yapmıştım. Ben yaptım. Üstümüzde gizli kamera gezerdik. İstanbul'un en büyük adliyesi Bakırköy'deki adliyenin orada kafelerde dolaşıyoruz böyle birkaç gün, belki de birkaç hafta uğraşmıştım haber için. Yalancı şahit arıyorum kendime. 300-500 vereceğim diyorum. Sana inanamam, öyle bir haber oldu ki. O kadar çok insan bulduk ki. Yani orada oturuyoruz. Adliyenin de orada. Ya işte benim bir davam var, boşanmaya çalışıyorum, boşanamıyorum falan. Şu kadar versem şöyle ifade verir misiniz? Tabii abla, tabii abla diye böyle 10 sene önce yapmış olduğum bir haber vardır. O günden beri bu şeyler, şahitler beni de bir tedirgin eder yani.
Evet. Onun için o şahitlerin Allah huzurunda yemin ederek doğruyu söylediklerini varsayıyorum. Yani savcılığa bu verdikleri ifadeyi umarım ileride değiştirmezler. Gerçek ortaya çıkar. Ama yani adalet eninde sonunda tecelli edecektir. Ben Deniz Çakır'ın eyleminden çok söylemlerinin arkasındayım. Yani söylemleri doğru. Ama eylemleri onunla uyuşuyor mu dersen o <laughs> silah onun gibi, evet.
Silahı hatırlatacaksın. Hep aklımda sen söylediğinden. Hatırlatsana bir ama izleyicilerimize kaçırmış olanlar olabilir.
Yani bu kadına şiddet, erkeklerin kadına şiddet uygulamasının sonucu bir öğretim üyesinin öldürülmesiyle ilgili bir paylaşım yapmıştı Deniz Çakır. Paylaşımı şuydu: dizilerde bu kadar şiddet olursa hayata yansıması da bu olur. Ama Deniz Çakır, ben Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da izliyordum. Ama başka dizilerden de, filmlerden de elinde silahla görüntülerini bulup çıkarttı insanlar.
Yani Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz da tek mafyatik ya da en çok izlenen mafyatik dizi.
Evet. Yani evet.
Orada da bir mafya kadınıydı yani. O kadar yani.
Evet.